Rabbimiz ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz derecede hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Elhamdülillah bizleri bir kere daha rızası üzere Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini dinlemek için, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini dinlemek için, Ehlullah'ın güzel kelamlarını dinlemek için bizleri şu güzel ilim meclisinde cem eyledi. Rabbim uzaktan yakından iştirak edenlerden razı olsun. Amin. Rabbim her bir adımlarınızı sayısız hac ve ümre sevapları nasip eylesin. Amin. Rabbim dünyamızı, ahiretimizi mamur kılsın. Amin. Rabbim aslımızı, neslimizi, nefsimizi kendi rızası üzere eylesin. Amin. Ahirete irtihal etmişlerimiz varsa Rabbim onları da cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin inşallah. Kıymetli Müslümanlar, Mustafa İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi bugünkü beytinde buyuruyor ki: Çu rihletten geçip bin yıl zamanı. Rihlet demek göç demektir. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete göçünden bahsediyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete göçmesinden e, İmam-ı Rabbani Hazretlerinin zamanına kadar ne kadar zaman geçti? Bin yıl zamanı. Bin yıl zaman geçti. İmam-ı Rabbani Hazretleri Müceddidil Elfi Thani, yani iki bin yılın müceddidi. Bin yılın müceddidi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki bin yılın müceddidi de İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahul alim. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin diyor zamanında Resulullah'ın rihleti tam bin yıl oldu. Bin yıl geçti. Evet, o bin yıl geçtiği zamanda da fesat vakti zuhur etti nişani. Fesat koptu diyor. Yani insanlar heva hevesine uydu. İnsanlar dünyaya tamah etti. İnsanlar dünya için Allah muhafaza hırsızlık yaptı. Cinayet işledi. İnsanları dolandırdı, yalan söyledi, iftira etti. Akrabalık bağını kopardı. Babasına düşman oldu, anasına düşman oldu, kardeşine düşman oldu. Hep dünya için. Fesat kapladı. Artık bozgunculuk, artık bozuk bir zaman oldu diyor bin yıl geçince. Devamında buyuruyor ki ya şimdi bin iki yüz altmış bu ani Mustafa İsmet Garibullah da bin iki yüz altmış yılında, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rihletinden, göçüşünden bin iki yüz altmış senesinde bulunuyor. Ya diyor şu an ne olmuştur, kıyaslayın.
Şu an ne olmuştur? İmam-ı Rabbani Hazretleri zamanındaki bin yıl e, geçtiği, insanları fesat kapladı, insanları bir zulüm, insanları bir dünya heva hevesi, günah işleme arzusu kapladı ise şu an nasıl olmuştur? bin iki yüz altmış yılında diyor Mustafa İsmet Garibullah. Şu an biz hicri kaçtayız kıymetli Müslümanlar?
iki bin yirmi dört.
Hicri kaç? bin dört yüz kırk altı senesindeyiz. kırk beş kırk altıya gireceğiz. Ama değil mi? Az kaldı. Zilhicce'nin sonunda. bin dört yüz kırk beşinci yani kırk altıya giriş yapıyoruz. Az günlerimiz kaldı. İsmet Garibullah'tan sonra yüz yetmiş yüz seksen sene daha geçmiş. Bu kadar zaman geçmesine rağmen demek ki ne oldu cemaat? İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi'nin zamanından daha kötü oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ne kadar uzaklaşırsak o kadar fesada yaklaşıyoruz demektir. O kadar kıyamete yaklaşıyoruz. O kadar günaha, isyana, Allah muhafaza küfre, nifaka yaklaşıyoruz demektir. Rabbim bizleri ahir zamanda şu fesattan bizleri muhafaza eylesin. Özellikle bizden sonra gelecek nesillerimizi bu fesada düşmekten muhafaza eylesin. İsmet Garibullah Büyükşeyh Efendi devamında buyuruyor ki tecavüz eylediği Şems-i Cenani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki Şems-i Cenan'dır, yani gönüllerin güneş, güneşi, o peygamber ne yaptı? Göçtü. Gitti bu alemden. Allahu Teala Hazretlerinin rahmeti, bereketi, sevgisi, tabiri caizse muhabbeti gitti cemaat-i Müslümin. Onun hatırına çok şeylere Rabbimiz ne yapıyordu? Tabiri caizse sabrediyordu. Günahları affediyordu, bağışlıyordu. Ama o rahmet gidince ümmeti Muhammed büyük bir boşluğa düştü. Ancak ümmeti Muhammed eğer Resulullah'ın sünnetini uygular ise, onun yolunda devam eder ise, onun uygulamalarını yapar ise, o da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin rahmetinden istifade etmeye ne yapacaktır? Devam edecektir. Ama Resulullah'ı takip etmeyen, onun sünnetini önemsemeyen, ona itaat etmeyen, onun buyruklarını, onun telkinlerini dikkate almayan kişi bu fesat zamanda bozulmaya doğru gidecektir. Dolayısıyla Allah'ın rahmetinden uzaklaşıp cehenneme doğru bir yol almaya başlayacaktır. Rabbim bizleri böyle bir hale düşmekten muhafaza eylesin.
Amin.
Resulullah'ın sünneti seniyyesini harfiyen yaşamaya bizleri muvaffak eylesin.
Amin.
Zaten geliş gayemiz o değil mi Müslümanlar? Resulullah'a ittiba, Allah'a ittiba, Kur'an-ı Kerim'e, hadis-i şeriflere ittiba. Varoluş amacımız bu iken bu amaçların dışına çıkar isek Allah'ımızı darıltırız. Allah muhafaza, dünyada ve ahirette Allah'ın azabıyla karşı karşıya kalırız. Rabbim bizleri o azaba düşmekten, Rabbimizin rızasını terk etmekten bizleri muhafaza eylesin.
Amin.
Bizleri hayırlı işlere muvaffak eyleyerek cenneti cemalullah'ı kazanmaya cümlemizi muvaffak eylesin.
Amin.
Evet.
Allahümme salli ala Muhammedin fil